Kardeşim ağlayan çürük diye vardı yani. Ağlatırım. Kuretül ağladı diye burada bunu malzeme etmeyen çalışan kızdır o. Neticede ağlayabilir. Sevgilisinden ayrılıyor. Bunun taklitlerini yapan insanlar bunlar. Onlar bunu yaparlarsa bunlara 24 saat ağlatırım abi. 24 saat ağlatırım. Hüngür hüngür ağlasın karşımda daha da ağlatırım. Beni biliyorsun abi ben yüklenirsem yüklenirim yani. Evet kardeşim. Bak saygısızlık yaptılar, hak yediler. Bir yüklendik, 30 kişi gitti. Yüklenirim abi. Acımam. Acımam. Bir gram acırsan, anladın mı abi? Acımam. Asla acımam. Şimdi bu, ben böyle bir insanım abi. Zaten insanlar beni seviyorsa böyle seviyor, anladın mı? Hani Zaten beni seven insanlar da şunu diyor, acıma Semih. Onun dediklerini biliyorum yani çünkü onların ne olduklarını çok iyi biliyorlar.